Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Korkmam konu anlatımı soru bankamızdaki çalışmalarımıza konu değerlendirme testi on sekiz ile devam ediyoruz. Konumuz oran. Kanalımıza abone olarak bundan sonraki çalışmalarımızı da takip edebilirsiniz. Birinci soruyla başlayalım. Bir meyve suyu fabrikasında üzüm, elma, vişne ve portakal sularının her çeşidi farklı makinelerde özdeş şişelere doldurulmaktadır. Tüm makineler aynı anda çalışmaya başladıktan iki dakika sonra her makinede doldurulan meyve suları aşağıda gösterilmiştir. Her bir meyve suyu çeşidinde tam dolu olmayan şişeler kendi içinde eş parçalara ayrılmıştır. Buna göre iki dakikada şişelere doldurulan üzüm suyu ve vişne suyunun miktarlarının toplamının, bakın üzüm suyu ve vişne suyunun miktarlarının toplamının elma suyu ve portakal suyu miktarlarının toplamına oranı kaçtır demiş. Şuraya bir not alalım. Üzüm suyu artı vişne suyunun toplamının elma suyu artı portakal suyunun toplamına oranını bulacağız. Şekillerimize baktığımızda üzüm suyu iki tam şişe dolu. iki tam şişe doldurduktan sonra üçüncü şişeyi iki parçaya bölmüş. Paydamız iki, bir parçasını doldurmuş. iki tam bir bölü iki şişedir. Bunu da bileşik kesire çevirirsek iki kere iki dört, bir daha beş bölü iki şişe üzüm suyu var. Elma suyuna bakalım. iki tam şişe doldurulmuş. Üçüncü şişe de iki, dört, beş parçaya bölünmüş. Paydamız beş, bir parçası doldurulmuş. Payımız da bir. iki tam bir bölü beş şişe doludur. Bileşik kesre çevirelim. iki kere beş on, bir daha on bir bölü beş şişe elma suyu var. Vişne suyu üç tam şişeye doldurulmuş. Dördüncü şişe de dört parçaya bölünmüş. dört eşit bölüme. Bir parçası doldurulmuş. üç tam bir bölü dörttür. Bileşik kesre çevirirsek üç kere dört on iki, bir daha on üç bölü dört şişe vişne suyu var. Portakal suyu bir tam şişeden sonra ikinci şişe beş parçaya bölünmüş. dört parçası doldurulmuş. Bunu da bileşik kesre çevirelim. bir kere beş beş, dört daha dokuz bölü beş şişe. Şimdi üzüm suyu ile vişne suyunun toplamı üzüm artı vişne beş bölü iki şişe artı on üç bölü dört şişedir. Bunların toplamını bir bulalım. Paydaları eşitleyelim. iki ile genişleteceğiz. iki kere beş on bölü dört artı on üç bölü dört. O da ne olur? yirmi üç bölü dört şişe üzüm ve vişne suyu toplamı. Şuraya yazalım. Üzüm artı vişne yirmi üç bölü dört şişe. Bölü, şimdi elma ve portakal suyu toplamını bulalım. Elma suyu on bir bölü beş, portakal suyu da dokuz bölü beş. Topladığımızda paydalar eşit. on bir ile dokuzu topla yirmi, ortak payda beş. yirmi bölü beşten dört şişe.
Buraya dört yazacağız. dörde oranı. Bakın üzüm artı vişnenin toplamı yirmi üç bölü dördün elma artı portakalın toplamına, yani dörde oranı bu şekilde yazılır. Şimdi bu oranı, yani bu bölmeyi yapalım. yirmi üç bölü dördü aynen yaz. dördü ters çevir bir bölü dört olarak çarp. Çarptığımızda yirmi üç bölü on altı olur. Cevabımız da C seçeneğidir. İkinci sorumuz, bir marangoz dükkanında enleri aynı, boyları farklı uzunlukta olan tahta parçaları vardır. Marangoz tahta parçalarının boylarının uzunluğunu kullanarak bazı hesaplamalar yapacaktır. Marangoz tahta parçalarını birinci şekil ve ikinci şekildeki gibi yerleştiriyor. Buna göre turuncu tahta parçasının uzun kenarının uzunluğunun yeşil tahta parçasının uzun kenarının uzunluğuna oranı kaçtır? Evet, şuraya yazalım. Turuncunun yeşile oranını bulacağız. Buraya bir not alalım. Gelelim şekillerimize. Çocuklar mavi otuz sekiz, pembe yirmi, turuncuyu yeşili bilmiyoruz. Peki turuncuyu yeşili nasıl buluruz? Mavi ve pembeden yola çıkarak. Bakın burada mavi otuz sekiz santimetre burası. Burası da otuz sekiz santimetre. Pembeler de yirmi artı yirmi santimetre. Bu uzunluğu otuz sekiz artı otuz sekiz ne olur? yetmiş altı olur. otuz sekiz ile otuz sekizi topluyoruz. yetmiş altı santimetre olarak buluyoruz. Burası yetmiş altı santimetre. Buranın da yetmiş altı santimetre olması gerekir. Dolayısıyla buraya turuncu ile yirmi artı yirminin toplamı yirmi artı yirmi artı turuncu eşittir yetmiş altı olmalı. Buradan yirmi artı yirmi kırktır. yetmiş altıdan kırkı çıkarırsak turuncu da otuz altı santimetre olur. Burası otuz altı santimetre imiş. Şimdi gelelim pembeyi bul, şey, yeşili bulmaya. E, mavi otuz sekiz, şekil ikiye geçtik. Burası otuz sekiz santimetre. Pembenin de uzun kenarı yirmi santimetre. E, yeşili bulmak için ne yapacağız? otuz sekizden pembenin uzunluğunu yirmiyi çıkaracağız. otuz sekiz eksi yirmi on sekiz santimetre olur. Yeşilin uzun kenarı da on sekiz santimetre olarak bulunur. Turuncunun yeşile oranı, bakın turuncu otuz altı idi. Yeşil de on sekiz çıktı. otuz altı bölü on sekizden iki olarak bulunur. Cevabımız A seçeneğidir. Üçüncü sorumuz. Büşra onar gramlık sarı topları kütlesi yüz elli gram olan birinci kutuya doldurup görsel birdeki gibi tartıyor. Büşra on beşer gramlık pembe topları kütlesi iki yüz gram olan ikinci kutuya koyup görsel ikideki gibi tartıyor. Buna göre Büşra'nın birinci kutuya koyduğu topların sayısının ikinci kutuya koyduğu topların sayısına oranı kaçtır demiş. Evet, şuraya yazalım. Birinci kutudaki topların sayı, sayısını ikinci kutudaki topların sayısına oranlayacağız.
Peki birinci kutuda kaç tane sarı top var? Çocuklar diyor ki onar gramlık sarı topları kütlesi yüz elli gram olan birinci kutuya dolduruyor. Bakın burada iki bin yüz elli gram tutmuş toplam. iki bin yüz elliden yüz elli gram kutunun ağırlığını çıkarırsak geriye iki bin gram kalır. Bu da nedir? iki bin gram topların tamamıdır. Bir sarı top neymiş? on grammış. iki bini ona bölersek burada iki yüz tane sarı top vardır. Evet, burada iki yüz tane. Peki şimdi gelelim ikinci kutuda kaç tane top var? İkinci kutunun kütlesi de iki yüz grammış. Toplamda da dört bin yedi yüz gram geliyorlar. dört bin yedi yüzden iki yüz gramlık kutunun ağırlığını çıkaralım. sıfır, sıfır, beş, dört, dört bin beş yüz gram. Bakın bu kutunun ağırlığı. Bu dört bin beş yüz gram da topların ağırlığı. Bir top on beş gram olduğuna göre pembe top dört bin beş yüzü on beşe bölelim. Ne olacaktır? üç yüz tane pembe top olacaktır. Birinci kutuda iki yüz tane top var. İkinci kutuda da üç yüz tane top var. Dolayısıyla iki yüz bölü üç yüz olur bu oran. Sadeleştirirsek iki yüzü yüze böl iki, üç yüzü yüze böl üçtür. iki bölü üç olarak bulunur. Cevabımız da C seçeneğidir. Dördüncü sorumuz aşağıda Cengiz, Elif, Ebru ve Yusuf'a ait olan ve her biri kendi içinde eş parçalardan oluşan pizzalar gösterilmiştir. Bir bütün pizzanın kaç kalori olduğu altlarına yazılmıştır. Her biri dokuz yüz kaloriye karşılık gelecek şekilde pizzalardan dilimler yiyor. Sonra her biri pizzasından yediği dilim sayısının yemediği dilim sayısına oranını hesaplıyor. Buna göre hesaplanan oranlardan biri aşağıdakilerden hangisi olamaz demiş. Evet çocuklar, Cengiz'in pizzasına bakalım. Kaç parçaya ayrılmış? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on parçaya ayrılmış. üç yüz kaloriyi ona bölersek bir dilimi üç yüz kalori olur. Bakın birinci pizzamızın bir dilimi üç yüz kalori. Peki dokuz yüz kaloriye karşılık gelecek şekilde pizza yemesi gerekiyor. Burada üç dilim yemesi gerekir. üç yüz, üç yüz, üç yüz. üç tane yerse dokuz yüz kalori almış olur. Peki üçünü yerse bu on dilimden kaç tanesi kalır? yedi tanesi kalır. O zaman yediği pizzaların yemediği pizzalara oranı üç bölü yedidir. Evet, devam edelim. üç bin altı yüz kalorilik pizzayı, ikinci pizzamızı dörde bölmüş. dörde böldüğümüzde bir dilimi dokuz yüz kalori gelir.
Bir tane dilim yerse dokuz yüz kaloriye karşılık gelecek şekilde yemiş olur ikinci pizzadan. Burayı yedi. Peki yediği dilimlerin sayısı nedir? birdir. Yemediği dilimler bir, iki, üçtür. bir bölü üç oranına sahip olur. Bu pizzadaki oran budur. Üçüncü pizzamız bin sekiz yüz kalori ve iki, dört, altı parçaya ayrılmış. altıya bölersek bir dilimi üç yüz kalori olur. Bir dilimi üç yüz kalori ise dokuz yüz kalori alması için üç tane dilim yemelidir. Yediği dilim sayısı üç. Kalan dilim sayısı da yine bakın burada üç tane, üç bölü üçtür. O da nedir? birdir. Evet, buradaki oran da birdir. Son pizzamız kaça bölünmüş? iki, dört, altı, sekize bölünmüş. üç bin altı yüzü sekize bölersek ne olur? dokuz yüz mü olur? dokuz, pardon dokuz yüz değil. E, dört yüz elli olur. Çocuklar bir dilimi dört yüz elli kaloriymiş. E, dört yüz elli daha yerse ne olacak? iki parça yemiş olacak. iki parça yedi, kalanlar da sekiz taneden altısı kaldı. iki bölü altıdır. Bunun da sadeleştirilmiş hali bir bölü üçtür. Şimdi bakalım hangisi olamaz demişti. bir olabilir burada. bir bölü üç olabilir. İşte burada bulmuştuk. üç bölü yedi olabilir. Burada bulmuştuk. bir bölü dört olamaz. Cevabımız D seçeneğidir. Evet, bu sorularımızı da burada bitirdik. İlerleyen günlerde veya saatlerde diğer konularımızın anlatımlarını, sorularımızın çözümlerini yaparız. Abone olarak takip edebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.